Sosyal medyada gezinirken falan böyle müzik kutusu gibi inanılmaz huzurlu bir ses eminim kulağınıza çalınmıştır. İşte o sesin geldiği o küçücük sihirli enstrüman var ya, evet, kalimba. Gelin şimdi onun o büyüleyici hikayesine birlikte bakalım.
Evet, kesinlikle tanıdık geliyor bu ses, değil mi? Bir düşünün bakalım, bu sakinleştirici, tatlı tınayı en son nerede duymuş olabilirsiniz?
Aynen öyle. Neredeyse her yerde karşımıza çıkıyor. Sevdiğiniz bir dizinin müziğinde, sosyal medyadaki o keyifli videolarda, hatta rehberli meditasyon uygulamalarında bile. Yani düşünsenize, sadece bu bile kalimbanın sesinin ne kadar rahatlatıcı olduğunu kanıtlamıyor mu zaten? Haydi o zaman sizi resmi olarak tanıştırayım. Karşınızda kalimba ama ona daha çok parmak piyanosu derler. Adı üstünde zaten nasıl çalındığını hemen ele veriyor. O metal tuşları var ya, onları baş parmaklarınızla şöyle hafifçe çekip bıraktığınızda işte o sihirli ses ortaya çıkıyor. Bu kadar basit.
Kalimbayı asıl ilginç yapan şey de bence bu zıtlık. Yani bakın, avucunuzun içine sığacak kadar küçük. Acayip basit bir alet gibi duruyor ama sonra bir çalıyorsunuz, o kadar derin, o kadar huzurlu bir ses çıkıyor ki sanki anında başka bir dünyaya ışınlanıyorsunuz.
Peki bu kadar etkileyici bir sesin kökeni nereye dayanıyor? Nereden geliyor bu sihirli tınılar? Hadi gelin, şimdi zamanda şöyle bir geriye gidelim ve kalimbanın yolculuğuna tanık olalım. İnanılır gibi değil ama kalimbanın yaklaşık 3000 yıllık bir geçmişi var. Düşünün, 3000 yıl. Her şey Afrika'da başlıyor. O zamanlar adı Mbira ve çok kutsal bir amacı var. Ritüellerde falan kullanılıyor. Yüzyıllar sonra 20. yüzyıla geldiğimizde Hugh Tracey adında bir etnomüzikolog bu enstrümanı alıp modernleştiriyor. Ve işte bugün hepimizin bildiği, sevdiği o küresel fenomene dönüşüyor.
Yani bizim bugün kalimba dediğimiz aletin aslında kendi ana vatanında bir sürü farklı ismi varmış. Mbira, Likembe, Sanza. Her bölgede farklı anılmış. Özellikle Mbira ismi çok önemli çünkü o sadece bir müzik aleti değilmiş. İnsanlar şifa ritüellerinde, hatta atalarının ruhlarıyla iletişim kurmak için kullandıkları kutsal bir araç olarak görmüşler onu.
Ve işte sahneye kilit bir isim çıkıyor, etnomüzikolog Hugh Tracey. Kendisi 20. yüzyılın ortalarında bu enstrümanı alıyor, üzerinde biraz çalışıyor, daha düzenli bir akort sistemi geliştiriyor ve ona hepimizin bildiği o ismi veriyor, kalimba. Aslında yaptığı bu dokunuşlar kalimbanın kapılarını bütün dünyaya açan anahtar oluyor.
Tarihçesi harika. Peki, şimdi biraz da sizden bahsedelim. Hani hep içinizde bir yerlerde bir enstrüman çalma hayali vardır ya, işte bu küçük alet belki de o hayali gerçekleştirmek için aradığınız o ilk adım olabilir. Ne dersiniz?
Bakın, bu cümle eminim çoğumuza çok tanıdık geliyordur. Hepimizin içinde vardır o istek. Keşke bir müzik aleti çalabilseydim. İşte kalimba tam da bu isteğe cevap vermek için harika bir seçenek olabilir.
Peki neden özellikle kalimba? Neden sizin ilk enstrümanınız o olmalı? Aslında bunun 3 tane çok basit ama bence çok güçlü sebebi var. Birincisi, öğrenmesi gerçekten çok kolay. İkincisi, o kadar ergonomik ve küçük ki müziğinizi istediğiniz her yere götürebilirsiniz. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, daha ilk notadan itibaren çıkardığı o harika, motive edici sesler. Kalimbanın asıl sihri de tam olarak bu zaten. Yani daha ilk elinize aldığınızda, ilk notalara dokunduğunuzda bile kulağa çok hoş gelen sesler çıkarabiliyorsunuz. İşte bu anında aldığınız keyif, pratik yapmayı bir zorunluluk gibi değil de eğlenceli bir oyun gibi hissettiriyor. Bu da sizi sürekli daha fazlasını öğrenmeye, daha çok çalmaya itiyor. O zaman şöyle bir düşünelim. En sevdiğiniz şarkıyı kalimbayla çaldığınızı hayal edin. Hatta belki o şarkının henüz bir kalimba versiyonu yoktur bile. İşte bu daha da güzel bir fırsat. O şarkıyı kalimbayla çalan, o müziği dünyaya bu güzel tınılarla duyuran kişi neden siz olmayasınız?